Tabii ki. Gözlerini mesela kapatmış gözünün var. Hocam açar mısınız? Şu göz, su var. Şurası göz. Aslan. Mesut Güler, Malatya Yazıhan ilçesinde oturuyorum. Benim çocuklu yaşlarımdan beri gökbilim dalına olan ilgi ve alakamdan dolayı kimsenin ulaşamadığı dağlara, ovalara, tepelere, bayırlara, kırsal alanlarda araştırmalar yaptım. Ve bu araştırma neticelerinde birçok farklı taşlarla karşılaştım. Bu taşların fosilleşmiş olduğunu gördüm. Bu taşların değerli olduğunu düşünüyorum. Bunları Malatya Müzemize teslim etmek üzere getirdim. İncelenmesi için bu taşları Malatya Müzemize getirdim. Taş merakım gök taşlarına, gök bilimine ilgi ve alakam olduğu için gök taşları, gökten düşen cisimleri araştırırken bu taşlarla karşılaştım ve bu taşların da çok değerli olduğunu düşündüm. Değerli taşlar olduğunu düşündüm. Üstlerinde yazılar, şekiller, semboller, figürler mevcut olduğunu gördüm. Ve bu taşların çok nadir ve değerli olduğunu düşündüm. Değerli olduğu için de Malatya Müzemize teslim etmek üzere getirdim incelenmesi için. Bu taşların incelenmesini istiyorum.